Evet, Ali, Anıl ve Arda üç eşit uzunluktaki parçayı Ali ikiye bölmüş, ardından üçe bölmüş. Hem ikiye hem üçe böldüğü için altı parçaya bölmüştür. Arda hem üçe ardından her birini dörde bölmüşse üç çarpı dört on iki parçaya bölmüştür. Anıl ise hem dörde hem ikiye bölmüşse dört çarpı iki sekiz parçaya bölmüştür. O zaman baktığımız zaman bunların eşit olabilmesi için uzunluklarını bu altı parçaya aynı uzunluğu, bu on iki, bu sekiz parçaya bölmüşse aynı uzunluk, uzunluğun tamamı yirmi dört, yirmi dört birim olsa, tamamı yirmi dört birim olsa. Peki altıya bölü, bölerse her birinin uzunluğu nedir? Her birinin uzunluğu yirmi dördü altıya bölersek dört birimdir. yirmi dört birim tamamı on ikiye böldüğümüz zaman, yirmi dördü on ikiye böldüğümüz zaman her birimin uzunluğu iki birimdir. yirmi dördü aynı şekilde sekize bölersek her birinin uzunluğu üç birimdir. Evet, çıtaların uzunlukları sırasıyla bunun A, bunun B, bunun da C olduğu ifade ediliyor. Sıralaması nedir? Evet, A büyüktür, C büyüktür, B'dir bu sıralamaya göre. A büyüktür, C büyüktür, B'dir. A büyüktür, C büyüktür, B, A şıkkında doğru olarak verilmiştir.